Merhaba arkadaşlar, uzun süre video çekmeyeceğim. Uzun süre dediğim bir hafta, 2 hafta, 3 hafta. Bunun sebebi Özgecan arkadaşlar. Çünkü ben Özgecan, çünkü yastayız. Özgecan için çekmeyeceğim arkadaşlar. Yani Türkiye artık öyle bir yer oldu ki arkadaşlar. Yani Özgecan'ın katili daha doğrusu Özgecan'ın hikayesi anlatayım. Belki aramızda bilmeyenler vardır. Kız önce tecavüz ediliyor, kolları kesiliyor, yakılıyor, suya atılıyor. Özgecan, yani artık Türkiye öyle bir yer oldu ki ve bunu yapan kişinin katili ise bir kız çocuğu sahibi arkadaşlar. Yani kendi kızına bu şekilde yapılsa hiç hoş olmazdı. Bu yüzden hatta bir ayda olabilir. Bir ay boyunca da video yüklemeyebilirim Özgecan için. Yani bu arada Özgecan'ın katilini de göstereyim şuradan. Evet arkadaşlar. Katilin karısı konuştu. Evlendiğim güne lanet olsun diyor. Yani ben de böyle bir evlensem ben de öyle derdim. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Yastayız bu arada.